Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok güzel bir örgü modeliyle geldim. Bakın gerçekten çok güzel duruyor. Özellikle de bebek ve çocuk örgülerine çok yakışacak bir örgü modeli. Modelin arka yönden görüntüsü de bu şekilde. Bakın arka yüzü de sanki farklı bir modelmiş gibi. Bu yüzden çok güzel bebek battaniyeleri olur bu modelden. Her iki tarafı da kullanılabilecek olduğu için. Alt kısmına ben bu şekilde bir başlama uyguladım. Bunun videosu kanalımızda var. Oradan bakarak eğer bilmiyorsanız yapabilirsiniz. Bunu yaparken orta kalınlıkta bir bebe yünü kullandım ve üç numara şişler ile ördüm. Şimdi yine sizlere anlatımını yaparken farklı bir bebe yünü yine orta kalınlıkta ve üç numara şişler ile anlatımını yapıyor olacağım. Dilerseniz vakit kaybetmeden modelin anlatımına geçelim. Şimdi öncelikle ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. Videomuza geçmeden önce de eğer kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bu şekilde de yüklenen videolardan ilk olarak sizler haberdar olursunuz. Şimdi ilmeklerimi atmaya başladım. Bakın ilmek sayılarımızı da dört ilmek ve dört ilmeğin katları olarak atıyoruz. Tüm ilmekleri attıktan sonra en sona artı bir tane ilmek ilave ettiğimizde modelimiz tam denk gelecektir. Şöyle sayalım. Bakın iki, dört, iki, dört, üç ilmek atmışım. Yine dördüncü ilmeği tamamladım. Bu şekilde tüm ilmekleri attıktan sonra artı bir tane ilmek ilave ediyoruz. İlmek sayılarımızı sizler de bu şekilde ayarlarsınız. Şimdi ben ilmeklerimi attım. Bu kadar ilmek yeterli olacaktır modeli açıklayabilmek için. Atmış olduğum ilmekleri de bir iki sıra haroşa örgü olarak öreyim. Üzerine modelimizi kuralım. Sizler buraya dilediğiniz, sevdiğiniz herhangi bir lastik modelini örebilirsiniz. Ben attığım ilmekleri bir iki sıra haroşa örgü örerek geleyim. Üzerine modelimizi kuralım. İlmeklerimi bir iki sıra haroşa örgü olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve modele ön yüzdeyken başlıyoruz. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıraya bu şekilde başladım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm.
Sonrasında ipi örgümün arkasına aldım. Sıradaki ilmeği bir kez düz ördüm. Şişime bir kez ilmek doladım. Devamında da bu ilmeğin hemen yanından battım. Buradan bir ilmek çıkardım. üç tane ilmeğim oldu. Şimdi ilmeğin kendisini de düz olarak ördüm ve ilk modelimi tamamlamış oldum. Bakın dört tane ilmek çıkardık bir ilmekten. Devamına üç ilmek düz. bir, iki, üç. üç tane düz ilmeğimi de ördüm. Yine ip örgümün arkasında sıradaki ilmeği önce bir kez düz ördüm. İlmeğimi şişimden çıkarmadan sağ şişime bir ilmek doladım. Sonrasında da ilmeğin içinden değil, bakın şuradan aradan. Buradan battım. Bir ilmek aldım ve son olarak da ilmeğin kendisini düz olarak ördüm. Yine bir ilmekten dört tane ilmek çıkarmış olduk. Devamına üç ilmek düz. bir, iki ve de üç. Tekrar buraya bu ilmeğimize model yapacağız. Önce bir kez düz ördüm. Sonrasında bir doladım. Üçüncü ilmeği de şuradan hemen ilmeğin devamındaki boşluktan. Bu üçüncü ilmeğim oldu ve ilmeğin kendisini düz olarak ördüm. Ve artık ilmeğimi serbest bıraktım. Bakın yine dört tane ilmek olmuş oldu. Araya bir, iki, üç ilmek düz. Buraya son modelimizi yapalım. Bir düz ördüm. Bir doladım. İkinci ilmeğim oldu. Bir de aradan ilmek aldım. Üçüncü ilmek ve ilmeğin kendisini düz ördüm. Dördüncü ilmek. Bir ilmek düz ve de kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Sıramın sonunda örgümün görüntüsü bu şekilde. Şimdi çevirdim, örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğin devamında bakın bir tane ters ilmeğimiz var. Bunu ters örüyoruz. Çıkarmış olduğumuz dörtlü grup ilmeklerimiz var. İp örgümün arkasında. Şimdi bu dört tane çıkardığım ilmeği dördünü birlikte şişime aldım ve düz olarak topladım ve ilmeklerimi eski sayısına getirdim. Arada üç tane ters ilmeğimiz var. Bunları ters olarak örelim. bir, iki, üç. Sonrasında tekrar dörtlü grup ilmeğe geldik. Dördünü birlikte alıp düz olarak örüyoruz.
Modelimizi burada oluşturmuş olduk. Burası örgümüzün arka yüzü. bir, iki, üç ilmek ters. Yine dörtlü ilmeğe geldiğimde dördünü bir de almaya dikkat edelim. Kalmasın hiçbir ilmek. Bakın dört tane ilmeği aldım ve hepsini birlikte düz olarak topladım. Yine bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Çıkarmış olduğumuz dörtlü ilmeğe geldiğimizde hepsini birlikte alıyoruz ve düz olarak topluyoruz. Bir ters ilmek ve de kenar ilmeği. Örgümün arka yüzü. Şimdi tekrar geldik örgümüzün ön yüzüne. Bakın ilk modellerimiz burada oluştu. Şimdi bir üst sıraya geçtiğimizde modelimizi kaydırarak örmeye devam edeceğiz. Şimdi bakın şuraya araya üç tane ilmek örmüştük ya. Şimdi modelimizi şu aralara yerleştireceğiz. Yapalım birlikte. Kenar ilmeği. Kenar ilmeğin devamına bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Sonrasında da bakın az önce dediğim üç ilmeğin ortasındaki ilmeğe gelmiş olduk. Bir kez düz ördüm, bir doladım. Şimdi de ara yerden bakın ilmeğin devamından batarak bir ilmek çıkardım ve ilmeğin kendisini de düz örerek tamamladım. Az önce yaptığımız işlemi tekrar yapmış olduk. Araya üç tane düz ilmek. bir, iki. Aslında önceki sıranın tekrarı, sadece modeli kaydırarak yaptık. Araya üç tane düz ilmek ördüm. Yine bir önceki sırada ördüğümüz üç düz ilmek vardı bakın burada. Onun tam ortasına gelen ilmekten modelimizi yapıyoruz. bir, doladım iki, iki ilmeğin arasından aldım üç ve ilmeğin kendisini ördüm dört. Yine üç ilmek düz. Buraya modelimizi uyguluyoruz. bir, iki, aradan batarak aldım üç ve ilmeği ördüm. Yine dört ilmek oldu. üç ilmek düz ve de kenar ilmeğiyle sıramızı tamamladık. Şimdi dönüp arka yüze geçtik. Örgümüzün arkasında da yine bir önceki arka yüzdeki işlemleri yapacağız. Kenar ilmeği. Bakın tek olarak ters görünen ilmeklerimiz, bunları ters öreceğiz. Yani kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters. Çıkarmış olduğumuz bakın dörtlü grup ilmek. Bunları da hepsini birlikte alıp düz olarak topluyoruz. Araya üç tane ters ilmek ve yine çıkardığımız ilmeklere geldiğimizde dördünü birlikte düz olarak toplayalım. Gayet yapımı kolay. Takibi de kolay bir model.
Son olarak yine üç ilmek ters ve de kenar ilmeğiyle sırayı tamamlamış oldum. Hemen bakalım ön yüzden. Bakın modelimizin bir üst sırası da bu şekilde tamamlandı. Şimdi yukarıya doğru ilerlerken şimdi bu sırada kenar ilmeği bir tane düz öreceğiz. Bakın bir önce ilk sırada yapmış olduğumuz model. Hemen bunun üstünden buradan modelimizi uyguluyoruz. Sonrasında üç ilmek düz. Buraya bir önce yaptığımız modelin üstüne modelimizi yapacağız. Model yukarıya doğru bu şekilde ilerliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.